Sevgili misafirlerimiz, değerli konuklarımız, hepiniz bu anlamlı gecede aramıza geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Şöyle derler büyüklerimiz, gerçek dostlar yıldızlara benzerler. Karanlık çökünce ilk onlar gözükürler. Sizler de bu gece gözüktünüz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun. Kısaca programımızın gidişatı hakkında size bilgi vermek istiyorum. Bilinmeli ki bu geceyi tertiplememizdeki ilk amacımız birbirini özleyen, şehrin keşmekeşinden birbirini göremeyen hemşehrilerimizi bir araya getirip hasretlerini gidermek. Aynı zamanda inşaatı sürmekte olan dernek binamızın bir katkı amacı da bu konu içindeydi. Şimdi ayrıca bir çekilişimiz olacak. Çekilişimizde cep telefonu, DVD player'ler ve LCD TV olacak. Bununla ilgili arkadaşlarımız 5 YTL karşılığı bugünün anlamına istinaden hatıra olarak saklayacağınız birer anahtarlık satacaklardır. Bu anahtarlıkların üzerinde birer tane stickerlı numara göreceksiniz. Çekiliş sırasında çıkan numara elinde olan kişiye hediyesi verilecektir. Hediye sırası LCD TV, DVD player ve cep telefonu olacaktır. Şimdi günün anlam ve önemine istinaden Sayın Başkanımız Mehmet Emin Eriş Bey'i sahneye alıyoruz. Buyurun başkanım. Evet.
Sayın konuklarımız, dernek başkanlarımız, yönetim kurulu üyeleri ve Sabırtaş Köyü'nün muhterem bayanları, sayın bayları ve sevgili gençleri, gecemize renk kattınız. Hoş geldiniz, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Birer sivil toplum örgütü olan derneklerin gayelerinden biri de hemşerilerini buluşturup aradaki dostluk ve hemşerilik bağlarını pekiştirmektir. Biz bugün bu hizmeti sunmanın gurur ve sevincini yaşıyoruz. Hepinizin malumu biz daha iyi koşullarda ve çağımızın modern imkanlarından yararlanarak hemşerilerimize hizmet verebilmek için 14 Ekim 2006 tarihinde derneğimizin hizmet binasının temelini attık.
Aradan geçen bir yıllık zaman sürecinde bazı zorluk ve sıkıntılarla karşılaştıksa da sizlerin destek ve katkıları ile binamızın 4 kat kaba inşaatını bitirip çatısını da yaparak inşaatı bitirdik. Köylülerim olarak vermiş olduğunuz desteğinizi küçümsememekle birlikte bazı köylülerimizden hiçbir destek görmediğimiz gibi bazıları da imkanları müsait olduğu halde gerekli destek ve hassasiyeti göstermediler. Biz bu günümüzü dernek binamızda yapmayı arzuluyorduk. Fakat 3 aydan beri belli sayıdaki üyelerimiz dışındaki köylülerimiz konuya tamamen ilgisiz kaldılar. Yönetim olarak yakın bir tarihe kadar binayı bitirebileceğimize dair bir ışık görmediğimizden bu birlik ve dayanışma gecemizi bu salonda tertipledik. Dernek binamız hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum. Dernek binamızın bodrum katı 130 metrekare, zemin katı 130 metrekare, birinci katı 150 metrekare, ikinci katı 150 metrekare, çatı altı 90 metrekare, toplam 650 metrekare kullanım alanı var. Hizmete başladığımız 16 Nisan 2005 tarihinden bugüne kadar üyelerimizle yapılan bağış ve aidat gelirlerimiz 114.000 YTL'dir. Hemşerilerimiz ve dostlarımızın beton, kum, tuğla ve nakit olarak yapmış oldukları yardım tutarı da 24.000 YTL olup toplam gelirimiz 138.000 YTL olmuştur. İnşaatımızın bugünkü duruma getirilmesi için ise toplam 133.450 YTL harcanmış, 24.000 YTL'de borcumuz bulunmaktadır. Kalan borcumuzun 6.500 YTL'si işçilik, 7.000 YTL'si sigorta, 4.500 YTL'si denetim bürosu, 4.500 YTL'si belediye otopark harcı, 1.500 YTL'si de tadilat projesi çizdirdik, bunun gideri. Borcumuz harici dernek binamızın bitirilip hizmete açılması için 76.000 YTL'ye ihtiyacımız var. Borçlarımızla birlikte bu ihtiyacımız 100.000 YTL'ye bulmaktadır. Yönetimimiz Nisan 2008 tarihine kadar görevdedir. Bu tarihe kadar bize gerekli desteği verdiğiniz takdirde 2008 Genel Kurul toplantısını hizmet binamızda yaparak görevi gönül rahatlığı ile hizmete başlayacak yeni yönetime devredeceğiz. Her üyemizin ve köylümüzün bu konuda biraz daha duyarlılık ve fedakarlık göstermesi durumunda başaramayacağımız bir husus değildir. İstanbul'da 500 hane mevcudu bulunan köyümüz için inşaatımızın yarım kalması büyük bir ayıp olarak görüyorum. Hepinizin üzerine düşen görevi yapmasını bekliyorum.
Bu gecemizde yönetim kurulu olarak 2002 tarihinden bugüne kadar derneğimize 1000 YTL ve üzerinde nakit veya aynı yardım eden dost, hemşeri ve üyelerimize teşekkürlerimizin bir ifadesi olarak plaket verme kararı aldık. Birazdan plaket verme törenimiz olacaktır. Umarım diğer bütün köylülerimiz ve üyelerimiz de hizmet binamızın açılış töreninde şükran plaketlerini almaya hak kazanırlar. Sözlerime son verirken hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Evet, değerli misafirlerimiz, Sayın Başkanımıza bu güzel konuşmadan dolayı teşekkür ederiz. Eklemek gereken bir şey varsa şu gerçeği gerçekten bilmenizi isterim. Bugün inşaatı, kavası bitmiş olan dernek binamızı şöyle kısa bir araştırma yaptım. İstanbul il sınırları içinde Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde böylesine bir kapsamlı bir inşaata sahip bir başka dernek
Kemal Eriş, sizin derneğinizin ve köyünüzün insanı olarak beraberiz her gün. Siyasette de beraberiz. Sarıgazi'de de birlikteyiz. Dolayısıyla ben bu derneğe bana ihtiyaç duyduğunuz noktadan her zaman her şekilde yardımcı olacağımı bildiriyorum. Dün olmuştu, bugün de olur, yarın da olur. Her zaman yanınızda olduğumu ifade etmek istiyorum. Ve birlik beraberliğinizi tekrar kutluyorum. Rabbim sağlık, sıhhat ve mutluluk içerisinde.
Çok güzel bir şehir. O şehirle gurur duyun. Gerçekten çok güzel bir şehir. Alkışlar efendim. Bingöl'e.